Ben Uğur Nalban, sigorta sektöründe 2006 yılından itibaren hizmet vermekteyiz. Hizmetlerimiz sigorta sektörü içerisindeki elementer kalemlerin hepsi, kaskosu, trafiği, seyahat sigortası, konut sigortası, yani aklınıza gelebilecek birçok üründe, birçok kalemde sigorta sektörünün sigorta yapma şansı var. Nakliyatından tutun, işte yüküne tutun, aklınıza gelebilecek her şey.
Aslında sigorta denince akla gelen her hizmet burada bulunmakta.
Yani talep ne varsa biz o talebin evet, talep ne varsa arkasında biz de illaki olmak zorundayız.
Arz talep meselesi diyoruz.
Sadece Türkiye'deki sigorta işleriyle ilgili değil, biz hizmet olarak yurt dışı sigortası da yapıyoruz. Rus sigortası ve Kazak sigortası, Gürcü sigortası kesiyoruz. Bu sektörde de çok uzun zamandır hizmet veriyoruz. Yurt dışında Batum merkezde 5 tane ofisimiz var. Yurt dışından Türkiye'ye gelen yabancı plakalı araçlara da kısa süreli Türk sigortası yapıyoruz.